Alalım. Ben seçiyorum. Görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ceren lerdeyiz, hoş geldiniz. Bugün çok istenen ve çok beklenen bir video ile karşınızdayım. Michael Phelps'in diyet challenge'ını çekiyoruz. Yani Michael Phelps bir günde 12.000 kalori alıyormuş. Ve ben de öğünlerimi ona göre ayarladım. O ne yiyorsa zaten meşhur bir yemek listesi var. Ona göre bütün gün onları yiyeceğim. Şimdi 3 tane pankekimiz burada hazır. Fransız tostlarımız hazır. Ben bu Fransız tostunu normalden fazla yapmışım sanırım. Yani 4 dilim olması gerekiyor ama bende 5 dilim falan var. 3 tane sandviçimiz var burada. İçinde soğan var, krem peynir sürdüm. Mayonez var. Bolca mayonez var arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim bolca olduğunu. Mısır var falan filan. Burada da 5 yumurtalı omletimiz var. Burada da 2 fincan kahvemiz var. Şimdi ben muhtemelen bu videonun sonunda 12.000 kaloriden çok fazla almış olacağım. Çünkü belirtilen ölçülerden mayonezi falan fazla koydum. Bir de kahvenin içine şeker <laughs> koydum. Çünkü ben şeker içmiyorum arkadaşlar. Önce kahvemizden içelim. Sade kahvede bazen çekilmiyor. Hiçbir zaman hatta ben çekilmiyor. Başlıyoruz. Salam da var içinde bu arada. Bu arada arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam benim 1.33'te aldığım kalori rekoru 14.000'e yakındı. Evet, 14.000'e yakındı. Ay ne yapacağım biliyor musunuz? İğrenmezseniz. Lütfen iğrenmeyin. Burada rekor kırmaya <laughs> çalışıyorum arkadaşlar. Omletimi dürüm yapacağım. Sonra da yiyeceğim. Evet, öyle yapacağım. Ama neden peçeteyle kibarlaşıyorum ki ya? Şimdi arkadaşlar <clears throat> bugün yediklerim toplamda 13.000 kalori falan yapacak bence. Bunları ya da 12.500. Şimdi sen diyeceksin ki Ceren senin kalori rekorun bu. Bunları hep birlikte yeseydin. Şimdi arkadaşlar öyle olmuyor. <clears throat> Şu yüzden burada ekmek var, ekmek var, pankek var. Diğer öğünlerde makarna var, pizza var. Yani bu çok çok farklı ve hep hamurlu şeylerden sürekli. Bir oturuşta yemek bilmiyorum yiyebilir miyim yani hepsini aynı anda. Ama onu da denemek istiyorum biliyor musunuz? Tek öğünde Michael Phelps Diet Challenge diye.
Denemeli miyim sizce? Aşağıya yazın arkadaşlar. Ve videoyu da beğenmediyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Bugün benim için çok zorlu bir gün olacak. Bana moral olur arkadaşlar. Ben de çok sevinirim. Beğenmeyi unutmayalım. Arkadaşlar bu Fransız tostlarını bu arada şekerli vanilli, 2 yemek kaşığı toz şeker, süt, yumurta, bunları çırpıyorsunuz. Ondan sonra bunları ona bir güzel batırıyorsunuz, batırıyorsunuz ama bayağı böyle içine çekmesi lazım onu arkadaşlar. Ondan sonra da tereyağında kızartıyorsunuz. Kahvaltıyı sağlam yapmak önemli. Bu arada ben oldum olası pankek sevmem. Neden mesela? Neden bilmiyorum ama hiç sevmem pankeki. Ama krebi çok severim. Yani pankek böyle tatlı falan ya. Bilmiyorum yani. Hoşlanmıyorum. Mesela diyet listesinde <clears throat> bir tane 1000 kalorilik enerji içeceği var sanırım. Ama ben 2 tane aldım. Abartmak için ikisini de içebilirim. Bilmiyorum. Şu an daha tam karar vermedim. Benim bir arkadaşım var. Mayonezin olduğu mutfağa bile girmez. <laughs> Çünkü çok seviyor. Ama çok kalori hiç bulaşmam diyor yani. Benim bu listede en çok kahve zorladı. Ben de istiyorum yüzmeye gitmek şu an.
Canlarım, kahvaltı bitti. Öğlen yemeğini görüşürüz. Öğlen yemeğini <laughs> konuşamıyordum. Şu an ne noktadayım biliyor musun? Hani bazen videolarda doydum artık. Şu an normal doydum diyorum ya, o noktadayım. Normal doydum şu anda. Öğlen yemeğinde görüşürüz. Listeyi de tam buraya yapıştıracağım arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Evet, ben geldim ve de öğlen yemeği modundayım tam olaraktan. Hemen tanıtımımızı yapıyoruz. 2 tane hamburgerimiz var. Bir tane sandviçimiz var. Gene krem peynirli, soğanlı, salamlı, domatesli ve bol mayonez. Bak mayonez var ya, buraya full yapıştı. O kadar çok mayonez döktüm ki. Bak. Çok mayonez döktüm. Yarım kilo makarna olması gerekiyordu arkadaşlar. Yarım kilodan fazla olabilir burada makarna. Garnitürlü ve mayonezli makarna yaptım. Şimdi bunları yeme faslına geçiyorum. 1000 kalorilik mineral içeceğim de unutulmasın. Sadece evde marul var diye düşünüyordum. Atlamışım marul almayı. Maydanoz koydum içine. <laughs> Yok ya, kesin deneyeceğim. Çok sansasyonik bir video olur. Gerçekten çok makarna koydum. Bak şöyle göstereyim. Bu bayağı hem enine hem boyuna büyük bir tabak yani. Arkadaşlar Michael Phelps o rekorları boşa kırmıyormuş gerçekten. Kendisine selam olsun. Burada bir aralar ben yüzücüydüm. Gerçekten yüzücüydüm. Akdeniz Üniversitesi'nde yüzüyordum yani. Daha liseye giderken ama. Neyse. Yani çok da yani eğleniyordum yüzerken. Takıma falan girecektim. Ama sonra bazı sebeplerden dolayı maalesef bırakmak zorunda kalmıştım.
Daha doğrusu hepimiz takımın altyapısındaydık. Takıma çıkacaktım. Çünkü iyi yüzüyordum. Bayağı iyi yüzüyordum. Ama hiç böyle şeyler yemiyordum yani. <laughs> Michael Phelps'te kendimi bir tutmam peki. Çok fazla ödülü ve madalyası var ve çok fazla kırdığı rekor var. Gerçekten o da bir yetenek. Yani doğuştan bir yetenek olduğuna inanıyorum ben. Tabii ki çalışınca her şey pekişiyor ama daha tam acıkamamışım herhalde kahvaltıdan sonra. Arkadaşlar Ali'nin yemek siparişi gelmişti. Beni aradılar, kapıyı açar mısınız diye. Lütfen özür dilerim.
Canım afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ay kuzum.
Zaten ben koyarken bunun yarım kilodan <clears throat> fazla olduğunu biliyordum makarnanın ama hani bol bol gözüksün diye arkadaşlar. Çünkü öyle saçma <laughs> yorumlar almak istemiyorum yani. Yok yemedin de yok etmedin de falan filan diye. Arkadaşlar bu öğünümüzü de bitirdik. Bu arada bugün saçlarımı Ali yaptı. Maşallah saçlarımı dalga verdi böyle. Videosunu izledi önce. Ondan sonra da dedi bunu hemen denemeliyiz. Sonra böyle maşayla saçlarımı kıvırttırdı kıvırttırdı. Pardon maşayla değil, düzleştiriciyle. Çünkü düzleştiriciyle yapınca dalgayı daha güzel oluyor. Maşayla bazen makarna gibi duruyor. Videosunu çektim, Instagram'a atacağım. Böyle Ali tatlış tatlış videolarımız için de Instagram'a beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Ve bu arada hala videoyu beğenmediyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki öğünümüzde görüşürüz.
Arkadaşlar gene ben geldim. Son öğünümle geldim. Bol mayonezli ve garnitürlü gene makarnam. Ve de büyük boy pizzamla geldim. Şöyle göstereyim pizzayı hemen büyük olduğunu. Bayağı büyük, güzel. Bu son öğünümüz. Ve ben 1000 kalorilik daha bir enerji içeceği aldım yanıma. Pizzayı biraz erken söylemişim herhalde. Bakın çok sert buraları. Allah'tan bugün hafta içi, yani yasak gün değil. Ben böyle aralarda biraz yürüdüm geldim arkadaşlar. Çünkü hareket etmeden bunları yani rahat rahat yemek, ya gene mi rahat rahat yemek mümkün değil ama çok sıkışkın olurdum. Bu arada arkadaşlar pizza mı hamburger mi? <laughs> Bence hamburger. Ya var ya, makarnayı böyle soslamayı falan düşünüyordum domates sosuyla. Ama domates sosunun bile bir ağırlığı oluyor arkadaşlar. O yüzden ilk soslamamışım. Zaten şeyde de listede de soslu makarna yazmıyor. Ben kendim keyfi olarak soslayacaktım. Yemek daha zor olurdu ama.
Doğum günü hediyemi açıp mukbang yaptığım bir video vardı arkadaşlar. Hatta bundan önceki video işte. Herkes Ali'nin hediyesini aşırı <laughs> yükselmiş. Ali çok utandı yorumları <laughs> okuyunca. Öyle övgüden çok utanan bir insan arkadaşlar. Hemen ben de araya giriyorum ve <clears throat> çünkü arkadaşlarım dedi ki Ali'nin hediyesi o kadar hani övgü almış ki yorumlarda işte falan filan dedi. Keşke Ali'nin hediyesini açmasaydım falan diye mesajlar aldım. Arkadaşlar size de çok teşekkür ederim canım arkadaşlarım. Zaten hediye almanıza bile gerek yoktu. Varlığınız yeter. <laughs> Videoya girmeden önce mekik çekmiştim. Gerçekten çektim bu arada. Ali ile birlikte çektik. <laughs> Ay. Karnım acıdı biraz. Bu arada Michael Phelps'in listesinde 1 kilo makarna vardı. Ben 1 kiloyu biraz geçik makarna yedim. Bitirdim arkadaşlar. Ve 12.000 kalori de almadım. Resmen 13.000 kalori aldım. Başlarda zaten öyle yazacağım. Arkadaşlar hemen önümü bir topladım. Kapanış konuşmasını yapmaya hazırım. Arkadaşlar yorucu bir challenge'tı benim için.
<laughs> Yani yorucu değil de tabii böyle 3 öğün bu kadar çok yemek yemeye alışık değilim ben. Genelde tek öğünde kırıyorum ya rekorları. Ama bunların hepsinin bir arada yendiği bir video yani çekmek istiyorum. Neden? Çünkü kendimi denemek istiyorum. Merak ediyorum acaba yenir mi yenmez mi, ne kadar zorlanır? Acaba şırdandaki zorlandığım kadarını geçebilecek mi? Yani bunları merak ediyorum arkadaşlar. Onun dışında izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu video gerçekten çok çok iyi bir like bekliyorum arkadaşlar. Çünkü çok emek verdim videoya gerçekten. Bütün yani çoğu yemeği kendim yaptım. Ondan sonra bir de bu video için böyle bayağı hazırlandım birkaç gün. Midemi hazırladım. Öyle yani arkadaşlar. Sizin için bir saniye ama benim için çok değerli bir şey bu beğenicikleriniz. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olup tüm zilleri açarak bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz diyorum. Sizleri seviyorum. Herkese iyi günler. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.